Merhaba ve L T T Life Translate Touching podcast'imizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Daha canlı ve daha öz etkili bir yaşam için buradayız. Nasılsın Derya? Bugün sana heyecan verici sorularım var. Hemen başlayayım istersen. İlk bölümde bilen tanık kavramından bahsetmiştin. Ne demek bu tam olarak?
Benden de selamlar Tan. Gayet iyiyim. Umarım sen de öylesindir. O zaman direkt konuya gireyim. Ee, bilen tanık kavramı e, tanınmış psikolog ve psikoterapist Alice Miller'ın çalışmalarından geliyor. Kendisi özellikle çocukluk, e, travmalar ve e, istismar üzerine derinlemesine araştırmalar yapmıştır. Miller böyle tanıkların önemini vurgular çünkü e, bu kişiler yaşananların gerçeğini ortaya çıkarabilir. Özellikle istismara uğramış çocuklar yaşadıkları travmaları anlayabilmek ve iyileştirebilmek için bu bilen tanıklara ihtiyaç duyarlar. Bu kişi bir teyze, dede, komşu ya da öğretmen olabilir. Çocuğa senin suçun yok mesajını vererek asıl sorumluluğun yetişkinlerde olduğunu gösterebilir. Hatta bazen tek bir cümle bile fark yaratır. Sen okeysin. Yetişkinler yanlış davranıyor. Böyle bir destek çocuğun hem gelişimini hem de travmayı anlamasını kolaylaştırır. Çünkü çocuk yaşadıklarını doğru algıladığını hisseder. En zararlı şey nedir biliyor musun? Kendinden şüphe etmek. Çünkü o zaman çocuk hep anne babanın tarafında olur ve kendi gerçeğini bastırır. Yani çocuğun gözüyle ebeveyni için maalesef masumiyet karinesi geçerli olacaktır. Ama bilen tanık varsa çocuk e, kendi hayatını daha sağlıklı, kendi gücünü fark ederek yaşayabilir. Çünkü o şüphe ortadan kalkar.
Çok ilginç. Yani şöyle mi diyorsun? Eğer istismar edilen, dövülen, cezalandırılan bir çocuğun yanında bir bilen tanık olursa o çocuk kendini daha sağlıklı geliştirebilir. Anladım sanırım. Şimdi asıl soruma geçmek istiyorum. Sen danışanlarına eşlik ettiğinde onların bilen tanığı oluyor musun? Ama bunlar artık çocuk değil ki. Bize bu konuda daha fazla anlatır mısın?
Tabii. Her insan bir zamanlar bir çocuktu, bir ailede ya da benzeri bir yapının içinde büyüdü. Kimse hayata becerilerle donanmış şekilde başlamıyor. Hepimiz sevgiye, korunmaya, takdire muhtacız.
Ama ne yazık ki bize bakan kişiler de zamanında travmalar yaşamış çocuklar olabilir. Konuyu çok dağıtmadan şuna döneyim. Hepimiz bir zamanlar çocuktuk. İşte ben de tam bu noktaya odaklanıyorum. O zamanki çocuğa bugün bilen tanık oluyorum ama bu klasik içimdeki çocuk çalışması değil. O küçük çocuk artık fiziksel olarak yok. Bunu anlamak çok önemli. Ama o zamanlar yaşanan travmaların duygusal izleri hala vücutta kayıtlı. Bu hisler sayesinde danışanla birlikte o zamanki olaylara, kişilere, hatta o yaşta yaşananlara ulaşabiliyoruz. Çünkü kişi o anlarda öfkesini gösterememiş, kendini savunamamış, çığlık atamamış olabilir. Yani yaşanılan duruma uygun bir tepki verememiştir. Duygulara nasıl erişildiğini daha sonraki podcastlerde anlatacağım.
Aha, çok heyecanlı. Buraya kadar anlayabildim. Peki sonra ne oluyor? Sen nasıl bir tanık oluyorsun ve bu danışanda ne etkiler yaratıyor? Bu bir tür zaman yolculuğu gibi mi?
Hayır, öyle bilim kurgu tarzı bir zaman yolculuğu değil. Ama duygusal düzlemde evet, bir nevi zaman yolculuğu gibi oluyor. Şimdi tekrar tanık konusuna dönersek, danışan duyguları aracılığıyla çok nokta atışı bir şekilde örneğin kendi iradesinin kırıldığı bir anı bulabiliyor. O an zorla bir şeye maruz kalmış olabilir. Biz de o anda bir süre kalıyoruz. Danışan o anı betimliyor ama sadece anlatmıyor. Aynı anda o duyguları da tekrar hissediyor. Retravmatize olmuyor çünkü otonomisini ele alarak cevaplarını buluyor.
Kusura bakma, araya giriyorum ama belki bir örnek verirsen daha iyi anlayabiliriz.
Tabii, memnuniyetle. Örneğin bir danışanım vardı. Sürekli kabuslar görüyordu. Hep aynı korkutucu figür ya da yaratık rüyalarında beliriyordu. Simsiyah bir varlık, kıpkırmızı, ürkütücü gözlerle. Kimse yardıma gelmiyordu. Bu varlık onu sıkıştırıyor, kaçamıyordu. O kadar çaresiz hissediyordu ki rüyasından bile kendi başına uyanamıyordu. Her seferinde biri onu uyandırmak zorundaydı. Bu kabuslar birkaç gün arayla sürekli tekrarlanıyordu. Yaptığımız görüşmelerde danışanım küçükken yaklaşık altı yaşında annesi tarafından cezalandırıldığını anlatmıştı. Annesi onun ayaklarını kızgın sobaya bastırmış, ta ki tüm deri yanana kadar. Bu yüzden bir yıl yürüyememişti.
İnanılmaz acı verici bir şey bu. Ne yaptın bu durumda?
Benim hemen bir fikrim oluştu ama danışanı etkilememek için bunu o an paylaşmadım.
Çocuklar istismara uğradıklarında hayatta kalmak için genellikle kötü kısmı sevdikleri kişiden ayırıyorlar. Yani anneyi sevgiyle görmek istiyor ama yaşananlar çok karanlık. Bu yüzden kötülüğü farklı bir varlık olarak hayal ediyorlar. Örneğin bu danışandaki o korkunç varlık. Bazıları da bu şiddeti içine atıyor ve ileride başkalarına yapmaya başlıyor. Ya da dış dünyayı düşman gibi görüp paranoyaya kapılıyorlar. Biz birlikte çalışırken bazen tek bir kelime ya da ifade danışanın o duygulara ulaşması için yeterli oluyor. O zaman da asıl çalışma başlıyor. Sorularım ve bazı yönlendirmelerimle danışan rüyalardaki varlığın ve annesinin aslında aynı kişi olduğunu fark etti. Bu çok acı verici bir farkındalık ama aynı zamanda öz etkililik, self-empowerment için çok kıymetli bir adım. Burada asıl mesele failin kim olduğunu dürüstçe görmek. Ne onu aklamak ne de onu bir canavara dönüştürmek.
Gerçekten büyüleyici bir şey bu. Ama ben şu soruyu da çok merak ediyorum. Bu örnekte sen nasıl bir bilen tanık oldun ve nereden biliyorsun ki danışan yalan söylemiyor?
Bu sorular gerçekten çok yerinde. Bilen tanık olmak demek danışanı yargılamadan yanında durmak demektir. Ne anne babayı aklamak, ne bahane üretmek, ne de onları canavara dönüştürmek. Hiçbiri değil. Ben danışanla bir bütünlük kuruyorum. Yaşanan durumu bir sınır ihlali olarak tanımlayabilmem gerekiyor. Ama şurası çok önemli. Eğer kendi anne babamla olan geçmişimi çalışmadıysam, danışanı da kendi ebeveynlerini aklamaya yönlendirme riskim var. Kendi yaralarımla yüzleşmeden başkasınınkine tanık olmak sağlıklı değil. Bu örnekte danışanı cesaretlendirdim. Annede gördüğü fail kimliğini netleştirmesini destekledim. Rüyalardaki o karanlık figürle annesinin aslında aynı kişi olduğunu fark etmesine yardımcı oldum. Ama cevapları ben vermedim. Sorularım öyle bir şekildeydi ki o kendi cevabına kendi ulaştı. İşte asıl şifa da burada başlıyor. Danışan kendi içinden gelen bir güçle farkına varıyor ve çözümü kendisi oluşturuyor. Bu durumda kabuslar da tamamen sona erdi. Tabii haftalık olarak yeni bakışın yerleşip yerleşmediğini kontrol ediyoruz. Genelde de istikrarlı bir iyileşme oluyor.
Harika bir açıklamaydı. Peki danışanın yalan söylemediğine nasıl emin oluyorsun?
Çok güzel bir e, nokta. Bak, şunu çok net söyleyebilirim. Semptomlar yalan söylemez. Ben danışanla çalışırken semptomlara odaklanırım. Çünkü her semptom kendi içinde bir hikaye barındırır ama bu hikayeyi doğrudan anlatamaz. Neden mi?
Çünkü kişi bilinçli olarak anlatırsa çoğu zaman failleri korumuş olur. Ama o bastırılmış acı beden dilinde, rüyada, tepkilerde şifreli olarak çıkar. İşte o şifreleri birlikte çözüyoruz. Ve bu yüzden danışanlar yalan söylemez. Çünkü eee, semptomlar doğruyu anlatır.
Sanırım her şey iyice netleşti. Ama son bir sorum var. Her konuda bir bilen tanığa ihtiyaç var mı? Yani insan kendi başına çözüm üretemez mi? Bu durumda öz yeterlilik ve kendi gücümüz ne oluyor?
Bu gerçekten harika bir soru Nartan. Öncelikle şunun altını çizelim. Tanık, bir olayın şahidi olan kişidir ve bilen tanık sadece gördüğüne değil olanın anlamına, etkisine ve bağlamına da vakıftır. Ama bu tanıklık sonsuza dek sürmez, zamanla ve mekanla sınırlı bir eşliktir. O yüzden danışanın seanslar sonrasında geliştirdiği çözümleri günlük yaşamına taşıması, tekrar etmesi ve içselleştirmesi gerekir. Önemli olan şu: danışan tetikleyici bir durumda kendini nasıl hisseder? Eski çocukluk tepkileriyle mi davranıyor? Yani donma, susma, suçlanma gibi. Yoksa artık yetişkin biri olarak mı hareket ediyor? Kendi kararını veriyor, sınır koyabiliyor ve kendisini savunabiliyor mu? İşte bu tekrarlar sayesinde yeni içsel yapı güçlenir. Kişi artık kurban değil, kendi hayatının etkili ve canlı bir öznesi olur. Ve bu dışarıdan gelen bir yardımla değil, kendi içinde büyüyen bir güçle olur.
Çok güzel anlattın Derya, teşekkür ederim. Son bir merak ettiğim şey daha var. Bu iyileşme sürecinde danışanın artık kendi gözlerinden bakabilmesi ne anlama geliyor?
Harika bir soru Nartan. Kendi gözlerinden bakmak demek, artık geçmişte yaralanmış çocuğun gözünden değil, bugünkü e, yetişkin olarak olaylara ve kişilere otonom tepki verebilmek demektir. Öyle bir çocuk yok realitede. O çocuk hayali bir fikir. Yani tetiklenmişken bile artık kurban ya da çaresiz bir çocuk gibi hissetmek yerine ben bugün yetişkinim, kendimi savunabilirim diyebilmek. Bu da ancak tanıklık süreci sağlıklı bir şekilde tamamlandığında ve kişi duygularını fark edip yönetebildiğinde mümkün olur. O noktadan sonra kişi geçmişin etkilerinden özgürleşerek bugünkü yaşamını bilinçli, öz etkili ve kendi gözlerinden görebilen biri haline gelir.
Bu gerçekten çok derin bir yaklaşım. O zaman sıradaki bölümde kendi gözlerinden bakmak konusunu biraz daha açalım. Ne dersin?
Bu kavramla ilgili çok soru geleceğini hissediyorum. Sevgili dinleyiciler, sizden de sorularınızı heyecanla bekliyoruz. O zaman biz şimdilik veda edelim.
Kesinlikle sıradaki bölümde bu konunun kalbine ineceğiz. Nartan, teşekkür ederim ve dinleyen herkese sevgiler. Bir sonraki podcast'te buluşmak üzere. Hoşça kalın.